Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Yeni bir Skype çözüm videosuyla karşınızdayız. Ee, bu defa sizlere Skype'da konuşma kayıtlarınıza nasıl ulaşabileceğinizi ve bu kayıtları nasıl silip nasıl düzenleyebileceğinizi anlatacağım.
Öncelikle şundan bahsetmek gerekirse Skype konuşma kayıtlarımızı kayıt altında tutabilen bir yapıya sahip. Skype hesabımızdaki konuşma kayıtlarının kişisel bilgi ve belgelerimizin başkaları tarafından görülmek iste- görülmesini istemiyorsak, yani güvenlik gibi sebepler, e, istenmeyen durumlarla karşılaşmamak için bu kayıtları silebiliriz. Bu kayıtları silmek e, oldukça basit bir yapıya sahip. E, aslında bu konuşma kayıtları son görüşmemizde neler bahsettiğimizi hatırlamak için faydalı bir özellik. Son görüşmemizde neler bahsettiğimizi hatırlamak için faydalı bir özellik olsa da e, güvenlik ya da işte kayıtları tutmak istemiyorsanız bu kayıtları silebilirsiniz. Bunu silmek de oldukça basit. E, bunu görünüm menüsünden e, yakın zamandakiler sekmesine tıklayarak e, son zamanda yaptığımız görüşmeleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben en son kendimle görüşmüşüm. Önceki mesajları göster seçeneğine tıkladığımızda da daha önceki görüşme kayıtlarımı görebilirim. Ee, burada sadece tabii ki bu anlık mesajlaşma hizmeti değil, e, S M S ya da telefondan yaptığım görüşmelerin de e, kayıtları tutuluyor. İstersek onları da silebiliriz. Bunu yapmak için de araçlar seçeneğinden seçenekler menüsüne tıklıyoruz ve gizlilik ayarları bölümüne geliyoruz. Gizlilik sekmesinde ise e, gördüğünüz gibi birçok seçenek mevcut. Buradan bütün gizlilik ayarlarımızı yapabiliriz. E, izin verilen çağrılar, otomatik görüntülü alınacak, ekran paylaşacak kişiler, işte izin verilen anlık mesajlar gibi seçenekler var burada. Buradan geçmiş kaydı seçeneğinden geçmiş sil sekmesine tıkladığımızda geçmiş kayıtlarımız siliniyor. Ancak burada bir nokta da var. E, istersek bu kayıtları da değiştirme şansına sahibiz. Yani herkesin kaydını tutabileceğimiz gibi sadece kişi listemdekileri de kayıtlarını da tutabiliriz. Buradan geçmiş sil seçeneğine tıkladığımızda e, karşımıza bir mesaj çıkıyor. Gördüğünüz gibi sil seçeneğine tıkladığınızda bütün konuşma kaydımız silinmiş oldu. Gördüğünüz gibi yakın zamanda hiçbir konuşma kaydı görünmüyor. Kişiler sekmesine geldiğimizde ise e, son konuşma kayıtlarımda değil de bütün kişiler listemdeki kişiler karşımıza çıkıyor ve hiçbir e, konuşma kaydı bulunmuyor. E, Nasıl yapmıştık? İsterseniz bir daha göstereyim. Yakın zamanda gördüğünüz gibi hiçbir konuşma kaydım yok. Araçlar menüsüne geliyorduk. Seçenekler, gizlilik ayarları ve geçmiş izi seçeneğine tıkladığımızda Geçmiş kaydına ait hiçbir belge, hiçbir konuşma kaydı, ses kaydı, video kaydı, görüşme hiçbir şekilde e, Skype içinde kalmıyor. Sadece yapmamız gereken geçmiş sil seçeneğine tıklamak.
Bu videomuzda Skype konuşma kayıtlarına nasıl erişeceğinizi ve kaldırabileceğinizi gösterdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.